Herkese merhaba, güzel gençlerim. Evet, LGS'ye, YKS'ye hazırlanan güzel çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Artık son geri sayımlar başladı. Tahminim hepiniz artık konu anlatımlarını bitirdiniz. Kısa kısa belki videolar izliyor olabilirsiniz. Bol soru çözüyorsunuz ve deneme çözüyorsunuz. Lütfen denemelere başlayın eğer başlamadıysanız. Lütfen sınav sabahındaki saatte kalkın, alarmınızı kurun, kahvaltınızı yapın, giyinin ve aynı saatte evden çıkacağınız saatteymiş gibi hazırlığınızı yapın. Hatta eğer okulunuza yürüyerek gidecekseniz her gün o kadar bir yürüyüşünüzü yapıp eve dönün. Aynı saatte denemelerinize başlayın. Lütfen zaman tutun. Birileri size yan odadan 10 dakikan kaldı, 20 dakikan kaldı, 5 dakikan kaldı demesin. Kendi iç ritminizi, kendi zamanlamanızı ayarlamaya çalışın. Bunu öğrenmeniz, bunu tecrübe etmeniz, deneyimlemeniz çok önemli. Başucunuzda saat olsun ya da duvarınızda saat olsun, kendinizi kontrol edin. Mesela LGS sınavına hazırlanan öğrencilerim. Birinci oturumumuz başladı. Üstüne tarihimizi atıyoruz, sınavımızı yapıyoruz. Türkçeden başladık. Ardından işte inkılap, din kültürü, İngilizce yaptık. Onu hangi sırayla yaptıysak not ediyoruz. Ertesi gün yine aynı saatte ikinci denememizde bu sefer İngilizceden başlıyoruz ve diğerlerini yapıyoruz. İşte Türkçe, İngilizce, din, inkılap sırasını değiştiriyoruz. Neyse, bunların hepsini not alın. Ve lütfen hangisinde ne kadar zamanınız arttı, hangisinde zaman problemi yaşadınız, yaşamadınız, hangisinde Türkçeyi baştan yaptınız ve paragraflarda başarınız arttı ya da sona bıraktınız, artık yorulmuştunuz ya da hayır diğer dersleri yaptım ve en sona onu bırakmak bana daha iyi geldi, başarımı arttırdı diyorsunuz. Bunları tek tek not almanız lazım. Hangi taktiğin size daha uygun olduğunu mutlaka keşfetmeniz ve bunu deneyimlemeniz lazım. Bugünlük kısa olsun. Bir açık havadan size video çektim. Siz de her gün lütfen bol bol oksijen alın. Açık havaya çıkın. Bir şekilde ruhunuzu dinlendirin. Kendinize iyi gelen gevşeme egzersizlerini yapınız.